Efendim iyi sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz programımıza. Bütün arkadaşlarım adına gerek haber merkezi, gerek rejide, siz genelde e, Çiğdem'in ismini duyuyorsunuz, bazen Ali'nin ismini duyuyorsunuz kardeşlerimizin ama hakikaten bu yayının e, size ulaşmasında emeği geçen arkadaşlarımız var. E, sevgili Nazlı kardeşimiz de dahil, Necdet Akbu arkadaşımız, işte Meral, sevgili Nisa, hepsi e, haber merkezinde, bütün hepsine teşekkür ediyorum. Hepsi adına da sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz sizleri. üç Eylül sabahına uyandık. Tamamen altı Eylül'e endeksli bir Malatya var. Bunu herkes biliyor, görüyor. Sosyal medyada herhalde e, akşam ya da sabah hiç fark etmez, çarşı görüntülerinin e, olmadığı adres yok gibi. Şu ara çok sıklıkla görüyorum. O etraftaki bariyer kaldırılıp çarşı tamamen gezilebilir duruma geldikten sonra merakla da e, sosyal medyadan onu ifade etmek adına da neredeyse o bölgeye girmeyen kimse kalmadı. E, henüz ben şahsen o bölgeye bir girip de şöyle bir ne oluyor ne bitiyor görmedim. Bir ara çok niyetliyim ama bu ara e, çok yoğun bir çalışma da söz konusu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın altı Eylül Cumartesi günü Malatya'ya gelip gitmeleriyle beraber e, oluşacak o ziyaret takvimine yönelik inanılmaz bir hazırlık var. Yani üç var diye yirmi dört saat çalışma sistemine büründü her şey. Siyasiler komple sahadalar. Bugün sizlere üç siyasi partiden haberler aktaracağım. Haber merkezimizin izlenimleri, televizyonumuzun ziyarette var, e, basın toplantısı da var. Bu arada bir sayın il başkanının il dışına taşınmasından kaynaklı ben partideyim ama yani parti üyeliğim devam ediyor ama e, parti il başkanı olarak Malatya il başkanlığını devam ettiremeyeceğim açıklaması var İYİ Parti'de. Şimdi bir kere ta baştan bütün arkadaşlarım, biraz önce saydığım arkadaşlarım adına e, yüreğimle, içtenliğimle bugün Mevlid Kandili, kandiliniz mübarek olsun. Hayırlar getirsin. Bütün kazalara, belalara, musibetlere karşı inşallah hepimiz için. Kandilinizi yürekten kutluyoruz, içtenlikle kutluyoruz. E, hayırlara vesile olsun diyoruz. Mevlid Kandili biliyorsunuz Peygamber Efendimizin e, dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olarak idrak ediliyor. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün buna benzer çok mesaj alacaksınız muhtemelen. Eğer bir iki bizden olduysa ne mutlu. Kandiliniz bir kez daha mübarek olsun. Saha komple çalışıyor değerli izleyenler. Ee, bugün sabahla ilgili olanı söyleyeyim mesela. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü Sayın Vali Seddar Yavuz ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er birlikte bir Ankara ziyareti gerçekleştirdiler. Aslında bir bakanlığın daveti üzerine gitmişlerdi. Daha sonra ben her ikisiyle de birlikte görüşüm bir e, grupla e, Sayın Vali ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ile pazar günü beraberdik. E, bu ziyaretler sırasında da onlara özellikle sordum ve aldım. Bir bakanlığın daveti üzerine gitmişken Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'la görüştüler. Sonra da Ulaştırma Bakanı e, ile bir, bir araya gelmeleri söz konusu oldu. E, o günün hemen sonrası zannediyorum Perşembe gece dönüşleri oldu. Cuma sabahı e, Sayın Vali ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı sahadaydı. E, daha neredeyse bir hafta, e, hatta sekiz gün falan vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın Malatya ziyaretine. Bugün itibariyle, bugün çarşamba günü üç Eylül günündeyiz. üç gün var. Saatiyle ilgili henüz bir program belli olmadı ama belki bugün bir bilgi alabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bu sabah e, itibariyle Sayın Vali sabah saat dokuz kırk gibi, yani biz programa girmeden yirmi dakika kadar önce yeniden bir saha gezisi yapmaya çıktı. Beraberinde Çevre Şehircilik İl Müdürü ve yine e, beraberindeki arkadaşlarıyla beraber e, il, ilgili il müdürleriyle beraber sahada e, çalışmaları denetliyor. Saat dokuz buçuk itibariyle bu sabah yine Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ve AK Parti İl Başkanı Sayın Avukat Ali Bakan basın mensubu arkadaşlarla bir kahvaltıda toplantıda buluştu. Ee, bu toplantıda arkadaşlarımız muhabir ve kameraman olarak haber müdürümüz sevgili Necdet Akbuğa da orada takip ediyorlar. Bu şüphesiz size zaten akşam ana haber bülteninde yansıyacaktır. Ee, orada da yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın Malatya programı ve Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Malatya'ya gelişindeki yapılacak olan organizasyon karşılama ile üzerinde duruluyor. Ee, ben e, birkaç tüyo vermeye çalışacağım sizlere. Ufak tefek. E, dosyanın içerisinden çok fazla bir malzeme ifade edilmek istenmiyor. Çok net söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'na hazırlanmış bir dosya var mı, hazır mı diye sordum. Var. Bu arada e, iki kere, üç defa, pardon iki ya da üç defa bir bir araya gelme söz konusu olmuştu. En son geçtiğimiz gün ben onu e, aldım mı, sevgili Çiğdem'le de paylaştım mı diye sadece bir bakacağım. E, Adıyaman e, Milletvekili ve bu koordinasyondan sorumlu e, bir sayın e, ilgiliyle e, bir toplantı söz konusu e, olmuştu. O toplantıdan da bir zannediyorum görüntü almaya çalışmıştım. Acaba onu aldım mı diye merak ediyorum. Ee, şöyle bir bakıyorum hemence. Onu hemen şimdi sizin için derleyip toplayacağım. Şöyle, şöyle e, bir parti koordinatörü geldi. Geçtiğimiz cuma ya da cumartesi günü genel başkan yardımcısı, siyasi parti, e, siyasi teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı. Onunla AK Parti İl Başkanlığı'nda bir toplantı oldu. Daha öncesinde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ve Sayın Ali Bakan'la beraber milletvekili olarak sadece Sayın Bülent Tüfekçi katılmıştı. Ee, mesela o programa niyedir bilmiyorum, Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın katılmadı. Vekilini gönderdi. Kıymetli, çok değerli dostumuz, arkadaşımız, çok değerli bir isimdir. İyi bir teknik adam. Ee, Metin Bey'le beraber, Metin Ünlü'yle. Ee, ama İlhan Geçit katılmıştı mesela Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanı. Teşkilattaki ilgili sorumlular da oradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam e, Pötürge Belediye Başkanı, Doğanyol Belediye Başkanı, e, Sayın Mikail Sürük, Sayın Hakan Bay e, oradaydı. Hemen hatırlamaya çalıştıklarım. Sonra koordinatör dahil oldu toplantıya, Genel Başkan Yardımcısı. Orada Sayın Bayram Taşkın'ı gördük. O da katılmış oldu. Yine Sayın Sami'nin ve Ali Bakan'ın başkanlığında olduğu toplantı. Sayın Bülent Tüfekçi de vardı. Sonra e, bir toplantı daha bir araya e, geldiler. O kareyi bulabilirsem mi acaba diye e, düşündüm. Şu an ona bir baktım ama şimdi şöyle, aslında bazı konularda sizinle e, bazı meseleleri konuşurken e, bu arada altı Eylül'deki o toplantı öncesinde Battalgazi İlçe Danışma Meclisi toplantısında da çok kalabalık ve yoğun bir e, buluşma gerçekleştirdiler. Zannediyorum bir yemek sonrasıydı. O kareyi bir anda bulamadım. Ee, yine de bakacağım.
Orada da hem Merkez Belediye Başkanları, Battalgazi ve Yeşilyurt Belediye Başkanları İlhan Geçit ve Bayram Taşkın, Sayın Sami Er Başkanlığı'nda, artı Bülent Tüfekçi'yi, İhsan Koca'yı mesela, Sayın İnanç Siraç Kara Ölmez Toprağı, Ali Babacan yok. Sayın Babacan'ın yokluğu da aslına bakarsanız hep bir anlam yükleniyor. Bir taraftan Avrupa Parlamenterler Meclisi'nde yeri var. Bir taraftan da bu son süreç e, şeyinde e, birlikteler. Dolayısıyla e, bu nedenle e, Ankara'da devamlı komisyon toplantısı yapılıyor. Toplantı yapılınca da Sayın e, şeyi burada göremiyoruz. İşin doğrusunu söylemek gerekirse Ali Babacan'ı. Bu nedenle hani yok yazılmıyor. E, o kareyi bir türlü bulamadım. Bulunca sizlere aktaracağım söz. Şimdi habire bunlar konuşuluyor. Bugün de Sayın Ali Bakan'la beraber mesela Sayın Sami Er'in bir basın toplantısı var. Saat dokuz otuz itibariyle başladı. altı Eylül'e yönelik. Nasıl bir anlam yükleniyor? Mevzu nedir? Oraya bir gireceğiz. üç Eylül sabahından. Ee, bu arada dediğim gibi siyasi partilerden e, bazı haberler de sizlerle paylaşacağım. İnönü Kapalı Çarşısı'nın üstü özellikle akşam saatlerinde ışıl ışıl. Ee, Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanı'nın gelişinden önceki son program öncesi e, oradan bir akşam görüntüsü inşallah sizin için derleriz bugünden yarına. Bu arada sevgili Çiğdem zaten İnönü Kapalı Çarşı civarından görüntülerle bazen bize yardımcı oluyor. Buna da yarın bir ekleme yaparız. Mevcut durumda şu anda üst artık tamamen tamamlanıyor. Kapalı Çarşı'nın üzeri böyle bir bakım hiçbir zaman herhalde görmedi. Yok, görmüştür de. Bu defa çok daha biraz acil hikayesi var. Ee, şehrin her tarafında bir peyzaj seferberliği var. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçeceği çevre yolu güzergahındaki bölgede bugün sabah e, yoğun bir çalışma olduğunu gördüm. Çimler e, biçiliyor, bir taraftan güller deriliyor falan şey yapıyor, budanıyor falan, şekil şemal. E, havaalanı yoluna gitmedim. Hava yol alanı yoluna e, Cuma günü sabah Ankara uçağına e, sabah altı buçuğa yolcu bırakacağım. Dönüşte son şekli bir görürüm. Hatta aydınlanmış olur zaten hava. Size bir görüntü de getiririm oradan inşallah. Ee, o bölgeye çok anlam veriliyor. Hatta dün Sayın Veli Ağbaba basın toplantısı sırasında Sayın Cumhurbaşkanı keşke hep gelse dedi. Ee, biliyorsunuz havaalanı kavşağı, o yol zaten güzergah komple karayollarının şeyinde. Demek asfalt masfalt mı yapılıyor, ne oluyor onu bilemiyorum. Temizlik memizlik konusu olacaktır. Ee, e, Sayın Valinin ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ortak cümleleri, Malatya'da bin beş yüz kamyon çalışıyor değerli izleyenler.
bin beş yüz kamyon. Bunlar ortalamada bir üç tur atsa her biri karşınıza dört bin beş yüz tur yapar ki bu beş bini falan rahat bulur. beş bin kamyon yüklemek için iş makineleri toz, toz, toz kaldırıyor. Alıyor, veriyor, alıyor, yüklüyor. Onlar tekrar orada dökülüyor falan. Dolayısıyla tozun dumanın içerisinde kalmamız tabii ki e, neredeyse yüzde yüz mertebesinde oluyor. Sayın Valinin ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ifadeleriyle geçtiğimiz Mayıs ayından bu yana çok büyük yol aldık. Muhtemelen bir üç beş ay daha sabrederseniz yıl sonunda çok başka bir noktaya evrileceğiz. Önümüzdeki senenin Mayıs ayı itibariyle de Nisan-Mayıs ayı itibariyle de o rahatlamayı göreceksiniz diyorlar. Bu arada Sayın Vali ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çok heyecanlı gördüğümü ifade etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretleriyle ilgili meseledeki neler anılacak, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle neler sunulacak meselesine de birkaç özel T İ O konusunu sizlere söz aktaracağım. Bugün hemen sabahtan Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Ali Bakan ve beraberindeki heyet bugün Sayın Sami Er'le beraber dokuz otuzda bir basın toplantısı yapıyorlar. Ama basın ziyaretleri de vardı. Dün itibariyle de televizyonumuzu bir ziyaret gerçekleştirdiler. O saatte ben burada olamadım. Ee, sevgili Yönetim Kurulu Başkanı kardeşim Selahattin Bayrak ve Haber Müdürü e, kardeşimiz e, Necdet Akboğa karşıladılar arkadaşlarımızla beraber. O haberimiz hazır mıdır? Hadi onu bir izleyelim şimdi. Bir başlayalım, oradan başlayalım. Çünkü bu e, ziyaret, basın toplantıları ve hazırlık silsilesinde artık son e, yetmiş iki saate girmiş vaziyetteyiz.
Cumartesi günü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Malatya'yı ziyareti öncesi AK Parti İl Teşkilatı hazırlıklarını hızlandırdı. Bugün de AK Parti İl Başkanı beraberinde yardımcılarıyla birlikte Malatya Vuslat T V'ye ziyarette bulundular. İl Başkanı Ali Bakan, Cumhurbaşkanımızın gelişine tüm Malatyalıları davet etti.
Evet, bugün Vuslat T V'yi ziyaret ediyoruz. Şahsınızda tüm çalışanlara ben teşekkür ediyorum. Ayrıca bizi işten sıcaklıkla böyle karşılamanız, misafirperverliğinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. altı Eylül Cumartesi günü inşallah Cumhurbaşkanımız Malatya'ya gelecek ve üç yüz bininci anahtar teslim törenleri olacak. Konut ve iş yeri. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Dolayısıyla da biz bu fırsattan istifade söylemiş olalım. E, tüm Malatya halkını Cumhurbaşkanımızı karşılamaya ve mitinge davet ediyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanımız her geldiğinde Malatya'dan mutlu bir şekilde ayrılmıştı. Ve Cumhurbaşkanımız Malatya'yı çok önemsiyor. Ben her gittiğimde, kendisiyle görüştüğümde muhakkak Malatya ile ilgili ne varsa hemen çözümü noktasında e, ilgileniyor. Ve e, tabiri caizse herhalde en çok Cumhurbaşkanımızın takip ettiği beş il dense bir tanesi Malatya'dır diyebilirim rahatlıkla. Dolayısıyla da biz Cumhurbaşkanımızın Malatya'ya olan bu sevgisi, bu ilgisini karşılıksız bırakmamamız lazım. Yani tüm Malatyalılar, yani siyasi görüşü, fikri ne olursa olsun en azından Malatya'ya yapılan yüz üç bin konut var, iş yerleri var. Bunun karşılığı bir vefa anlamında da bizim de Cumhurbaşkanımızı inşallah hep beraber tüm Malatyalılara karşılayacağız. Ben tüm halkımızı davet ediyorum. Tabii Malatya biliyorsunuz kurulduğu günden bu tarafa e, ilk üç veya beşin içerisinde en yüksek Cumhurbaşkanımıza destek veren vilayetlerden bir tanesi. Ve her geldiğinde de Cumhurbaşkanımıza bir sloganımız var. Cumhurbaşkanımıza onu söyletiyoruz. Malatya bu işi halletmiş, Allah'ına kurban Malatya diyor. İnşallah tüm Malatyalıları davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımıza Allah'ına kurban Malatya dedirteceğiz. Bütün, bizim bütün hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda biz Cumhurbaşkanımızın inşallah gelişini bekliyoruz. Bu vesileyle de ben tüm Malatya'ya saygı, hürmetlerimi arz ediyor. Mitinge davet ediyoruz. Şahsınızda da Vuslat T V'de bu fırsatı verdiği için ben hasreten teşekkür ediyorum.
Malatya Vuslat T V Yönetim Kurulu Başkanımız Selahattin Bayrak, Haber Müdürümüz Necdet Akboğa'yla bir süre görüşen il başkanı ve yönetimi istişarelerde bulunduktan sonra kanalımızdan ayrıldı.
Evet, vatandaşla bir buluşma olacak, o anlaşılıyor zaten. Sayın İl Başkanı da miting diyor. Bana haftalar öncesinden dediler ki, yani çok kaynaktan bilgi geliyor. Dediler ki ya bu çarşı projesi e, işte bitiyor. Ee, yani bitiyor derken işte belli bir bölümü açılıyor, belli bir bölümü teslim ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanı da hükümet binasının açılışını resmi olarak gerçekleştirecek. Orada da toplantılar orada yapılacak. Ee, Sayın Valinin makam odasına, yani Sayın Valinin makam odası yeni binada kullanılır olmaya zaten on beş yirmi gündür başladı. Ben de pazar günü gördüm. Gayet güzel eski e, haliyle e, bize çok anıları çağrıştırdı. E, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı orada olacak.
Çıkışta o bölgeyle ilgili bir inceleme gezisi yapabilir deniliyordu. Bu arada bizim şu anda bir miting alanı sıkıntımız var. Yani Malatya'da böyle bir problemimiz var. Ee, geçen günlerde de değinmiştim. Belediyenin arka tarafındaki alan konteyner kent. Bir bölümü de çarşının bir işlevini almış üzerine şimdilik. Fırat Kalkınma Ajansı, Emlak Konut ve Büyükşehir Belediyesi'nin beraber organize ettiği bir geçici ticaret merkezi, geçici bir ticaret alanı var orada. Halbuki orası koca bir alandı. Mitingler orada yapılabiliyordu. Ya mitingler oradaydı zaten. Şimdi orası da biraz daraldı. Bir vatandaş buluşması. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın miting gibi değil de bana gelen, söylenen hani otobüs üstü hitap ee, olabiliyor ya böyle bir ziyaret sonrası falan. Yani bunu ifade edilen o çarşı alanının olduğu bölgede Sayın Cumhurbaşkanı yapar, yapabilir deniliyordu. Ee, davet ediliyor. Şimdi tabii programla ilgili şu anda bir ayrıntılar silsilesi henüz gelmedi. Bugünkü toplantıdan gelir mi? Sabah saat dokuz otuz itibariyle, sabah saat dokuz buçuk itibariyle e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ve İl Başkanı Ali Bakan birlikte basın mensuplarıyla bir toplantı düzenliyorlar. Oradan o ayrıntıyla ilgili birkaç bilgi gelir mi? İhtimaldir, olabilir. Bunu hep beraber göreceğiz. Ee, şehrin hakikaten her tarafı ile ilgili genel bir temizlik memizlik işte biliyorsunuz ya. Bu, ya şunu, şu konuyu abartmayalım. Yani bu Sayın Veli Ağbaba'nın söylediği şeye belli noktalarda hak vermemek mümkün değil de ya misafir gelirken evde temizlik yapılırdı. Yani bu, bu doğal bir şey. Hele bu kadar tozun, dumanın, harfiyatın, e, şantiyenin içerisinde biraz daha yoğun olur. Bilmiyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın geldiği gün bu TOKİ falan bölgelerindeki o çalışmalar bir miktar böyle toz duman çok kalkmasın diye bir askıya mı alınır? Belki cuma akşamdan geceden. Tamamen farazi konuşuyorum. Hiçbir şey bilmiyorum bu konuda. Ama yani mesela sınav günlerinde, sınav saatlerinde sabahtan öğleye birden bitiyor sınav. İkiye kadar durdurulmuş TOKİ durumu vardı. Çok daha estetik bir şey olmuştu o. Çok hoş bir şey olmuştu. Asla TOKİ şantiyeleri üniversite ve L G S sınavında çalışmayacak. O saate kadar. Kaçta bitti? Birde, bir buçukta başlayacak denmişti. Benzer bir şey olabilir mi? Olur. Şimdi size güncel kapalı çarşı üstü ve bölge görüntüsünü yarın aktarırız. Çiğdem bir göster bize bazı şeyler.
Aydınlatmalar çalışır hale geldi. Ee, bu arada aydınlatmalar çalışır hale geldi. Altyapı tamamlandı ve ışıklar şu cihete ulaştı. Ee, akşam görüntülerinde ya buralar zifiri karanlık görünce öyle canım sıkılıyordu ki. Allah'ım bugünlerde gösterdi bize yani ışık anlamında. Böyle bir şey söylüyorsun, ulan projeyi tamamen sevdi mi bu adam? Yahu projeyi sevmedim kardeşim de gel hadi yık da yapsana. Ha? Neye gücümüz yetiyor? Neye gücünüz yetiyor? Bir apartmanda yirmi daire anlaşıp da yerinde dönüşüp yaptıramamış adamlar. beş bin sekiz yüz hak sahibini bir araya getirip bir şey yapabilmiş de para toplayıp yaptırmış gibi. E böyle olmamalıydı. E olmamalıydı. Olmamalıydı. Acil çözüm olarak Sayın Cumhurbaşkanı bir mimarı gönderdiler demiş. Adam da bunu çizmiş. Gelince arzu eden Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı niye böyle bir şey yaptınız der. Buyurun. Saha altı Eylül yani. Ne diyeyim şimdi? Ama ben ışığı söylüyorum ya. Çok zifir karanlığın içerisinden yarın öbür gün alışacak biz biz bunlara. Tabii ki alışacağız. Mecburen alışacağız ya. Mecburuz kardeşim yani. Bir de bunun bu tarafını görmüyor musunuz? Bu bizim Nazlı'nın görüntüleri mi? Efendim? Ha tamam, o geçen akşamki. Efendim gördüğünüz üzere çalışmalar gece gündüz devam ediyor. İşte bu ıı, noktada zannediyorum yarın akşam ya da pazar, cuma sabahı itibarıyla çok daha farklı bir şekilde bürünecek. Sonra bir temizlik hikayesi başlayacak. Bu benim tahminim. Böyle bir şey olacak demedim, demiyorum da ama e, muhtemelen cuma akşamından, cuma öğleden sonradan itibaren bu iş başka bir hal alır ve e, biraz çalışmalar bir, bir, bir durur, toz duman kalkmasın hikayesine. Deminki e, karenin olduğu yer neresiydi Çiğdem? O deminki TOKİ bayrak, ha bura. Neyin? Ha, Kuyumcular Çarşısı'nın arkası. Evet, Kuyumcular Çarşısı'nın bir arkası. Bu bizim eski Cumhuriyet Çarşısı'nın olduğu yer. Değil mi? Orası Kuyumcular Çarşısı olarak. Şemsiye Sokak. Acaba tekrar yapar mıyız değerli izleyenler? Tekrar bunun üstünü şemsiyeyle falan kaplar mıyız? Benzetmeye çalışır mıyız kendi bildiğimize? Yepyeni bir çarşı konusu oluştu işte. Yani yapacak bir şey yok.
Sayın Vali geçen günkü görüşmem sırasında çok ilginç bir cümle kullandı. Çok ilginç ve önemli bir cümle. Birçok insan beş Şubat'ta kaldı dedi. Ya kalamayız, altıyı yaşadık dedi. Allah muhafaza bir yakınımız vefat etti. Vefat tarihi altı Şubat. Çok insanımızı kaybettik ya. Yani beşi ah tekrar geri gelse deseniz de elinize geçiyor mu? Yani burada ama işte biz buna, bunlar bizim oraya benzemiyor. Sayın Vali bazen de diyor ki, bazen onu da söylüyor. Yani kardeşim ne yapalım? Yani elimizden gele, gelen ne olabilirdi? altı Şubat gibi bir felaket yaşadık. Ortaya da bir tablo çıktı. Teşekkür ederim Çiğdem. Ne yapabiliriz? Yani yeniden yapmanın dışında ne yapabiliriz? Artı başka bir şey daha söyleyeyim. Hakikaten beş Şubat'ta orası saray yavrusu muydu diyor. Ya çoğu yerde baraka gibi yerler vardı diyor. Daha depreme dirençli alanlar çıktı. Bazılarında metrekare küçüldü, doğru. Hiç beğenmiyorum, ben buraya girmeyeceğim diyen ikini zaten devlet parayla satın alacak diyor. Yani hikaye başka bir şey. Şimdi artık yani ne konuşacağını şaşırıyor bazı insanlar. Geldiğimiz bir nokta var kardeşim. Geldiğimiz nokta çarşı ışıkla buluşuyor. Çarşı yeni haliyle bir merhaba diyor. İçindeki hak sahibine sonuna kadar hak verebilirim. Adam metrajım küçülmüş diyebilir. Yerim burasıydı, burası olmamış diyebilir. Bunu istediği kadar konuşur ama içinde ne hak sahipliğim var ne bir şey. Abi bu olmamış. Ulan şekil şemal olarak zaten buraya girecek olan emlak konut TOKİ ya da onun taşeronu firmalar. Ne bekliyoruz? Yani e, Forum A V M mi bekliyorduk? Olan hoşumuza gitmedi, tamam abi, hepimize. Ben hiç istemedim. Ama bir şey söyleyeyim size. Eskisi yıkıldı. Aynısını birebir yapacağız desek kabul edilir miydi? Yüzde seksen hayır çıkardı. Abi o, o Akpınar olmayaydı canım. Öyle, öyle bir Akpınar kabul etmiyoruz. Bir gün kapısına adam gibi park edecek yer bulamadan girdiğimiz yerleri düşünün. O holleri düşünün. Araları, mezbeleleri. Yıkıldı abi. Kimse oraya dozer mozer takmadı. altı Şubat tarihinde yıkıldı, yerle bir oldu. Yeni planlamanın şekli bu oldu. Hoşumuza gitmedi. Ama olan bu. Yeniden yıkmaya, mevcudu bile yapmaya kimsenin gücünün yetmesi mümkün değil. doksan beş katrilyon liralık bir bütçeden bahsediyoruz. Devletin imkanlarıyla ancak. Ben iddiayla söylüyorum, beş bin sekiz yüz hak sahibini O gün Sayın Vali çok önemli bir şey söyledi. Varisleriyle beraber bu rakamı en az beşle çarpın dedi. O zaman yirmi beş bin kişiyi toplayalım stada. yirmi dört saat dışarı çıkmak yasak diyelim, bir tane karar alalım. Bu mümkün müydü? Kaldı ki yirmi beş bin kafadan yirmi beş bin ses geleceğinden eminim. Herkesin kendi muhayyilesi var. Abi herkes belediye başkanı, herkes vali, bir de işin o tarafı var. Ben olsaydım. Bir gün bu garip otuz küsur yıldır ekrandayım. Ben olsaydım demedim çünkü ben yokum abi burada. İki, ben olmayayım çünkü bilmiyorum. Mevcut üzerinden konuşabiliriz. Ama başka bir şey söylemek çok haddini bilmezlik olur. Elbette ki fikrimizi, düşüncemizi söyleyeceğiz. O başka bir şey ama bir reklam arasına gidiyormuşuz. Hemen dönüşte birlikteyiz değerli izleyenlerimiz. Önemli konu başlıkları, hangi konular Sayın Cumhurbaşkanı'na <clears throat> özellikle iletilecek? Bu geliş başka bir geliş olarak adlandırılıyor. İpuçları var. Konuşacağız.